Gözler donuk, geceler suskun. Sokakta kurallar hep kanlı yazılır. Bir çocuk düşer, bir silah patlar. Kimse dönüp bakmaz, alışılmış hayatlar. Sirensiz gece mi kaldı semtte? Yüzler maskeli, kalpler sertte. Abi dediğim bir gün hedef olur, yarın kimin mezarı kazılır bilinmez ki net be. Adalet susar, sokak konuşur. Adı cinayet, faili boşluk. Bir annenin çığlığı rüyama girer, duymaz kimse çünkü bu dünya kör. Durdurak bilmiyor sokakta cinayetler. Kurşunlar konuşur, sus pus hep mahalleler. Bir nefes alırsın, öbürü son olabilir. Bu hayat bir piyango ama ödül kefenler. Kardeşim gitti, gözümde yaş. Adalet mi dedin ona, sadece taş. Parayla döner bu şehirde hak. Ya susturulursun ya da düşersin çat. Karanlık çöker, her köşe pusu. Güvendiğin bile sıkar sana usul usul. Abi nasılsın deyip kucak açar ama cebinde mermi, kafanda tuzu. Çocuk yaşta eline silah tutuşturulur. Sokak büyütür, sonra gömer bir çukur, bir mezar taşı. Üstünde soyadı, sadece rüzgar bilir ne yaşadığını. Durdurak bilmiyor sokakta cinayetler. Kurşunlar konuşur, sus pus hep mahalleler. Bir nefes alırsın, öbürü son olabilir. Bu hayat bir piyango ama ödül kefenler. Durar herkes susar, ölümler konuşur. Rap yapıyorsam anlatmak için olur. Bu sadece bir şarkı değil, bir çığlık. Sokakta durdurak yok, hayat bir kırık. He, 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 he. Durdurak susar, sokakta cinayetler, kurşunlar konuşur, sus pus hep mahalleler. Bir nefes alırsın, öbürü son olabilir. Duymaz kimse çünkü bu dünya kör. Durdurak bilmiyor sokakta cinayetler. Kurşunlar konuşur, sus pus hep mahalleler. Bir nefes alırsın, öbürü son olabilir. Bu hayat bir piyango ama ödül kefenler. Kardeşim gitti, gözümde yaş. Adalet mi dedin ona, sadece taş. Parayla döner bu şehirde hak. Ya susturulursun ya da düşersin çat. Durulursun ya da düşersin çat. Durulursun ya da düşersin çat.